Gerçek bilgiye ne zaman ulaşacağız bilmiyorum. Ben yirmi sene okudum. Devamlı rakam değişiyor, farkında mısın bilmiyorum. Yıllarca okudum, ne öğrendim? Hiçbir şey. Hiç ben olmamış bir kimseyim. Yani ham meyveyi kopardılar dalından, bu işte. Ve çocuklara bazen eğitimle
Ben de öyleyim ha. <laughs> Harbiden oğlum kaç sene okuduk be? sekiz sene ilkokul. dört sene lise, on iki. Üniversiteyi de altı senede okudum. on sekiz sene okudum abi. Abi on, ya niye bu kadar uğraştım ki oğlum? yirmi beşten yedi çıkarsaydım on sekizi bulurdum zaten. Abi on sekiz sene okudum ve yok yani, aa işte bak diplomam şurada yukarıda duruyor ya. Mezun olduğumdan beri ben diplomayı almadım elime ya. Abi neticesi bu. <laughs> Mezun olduğumdan beri ben bu diplomayı belki de var ya şu an ilk kez elime alıyor olabilirim ya. Mezun oldum abi. Gittim diplomayı Sakarya Üniversitesi'nden aldım. Geldim buraya koydum. Daha benim annem benim diplomamı görmedi ya. Böyle bir şey olabilir mi? <laughs> As duvara takız. Lan duvar değil kanka, yukarıda. Ya benim şimdi kamerayı yukarı kaldırıp da gösteremem de. Ben de şu odanın şuradan başlıyor bu tarafa kadar hep kütüphane yukarıda kanka. Yani üst tarafta böyle odada yer kaplamasın diye raf buradan buraya hep kütüphanede. Bu da kütüphanenin şurada yatağımın üst kısmında duruyor ya. Ha bu. Allah. Ulan içinde bayağı bir şeyler de varmış lan. <laughs> He, bu diploma kopyası falan askerde maskerde lazım olacak diye diploma kopyası falan da şey olmuştu. Burada göstermemde sıkıntı olacak bir şey var mı? Bakıyorum. Oğlum bunu gerçi duvara asıyorlar. Göstermemde sıkıntı ne olacak ki? Yine de bakayım da. Bu ne lan? Aa, lisede, lise, lise diploması da varmış lan burada. Alanı yok. Alanı nasıl yok lan? Öğrenim diploma puanı. Lisedeki diploma puanım kaç olabilir abi? Sizin kaçtı veya bir hatırlayan var mı? Bölüm iki. Önüm, önüme saçılır özüm değil oğlum. Bölüm iki. Oğlum ya yemin ediyorum bildiğimi unutturdun ya. Doğrusunu unutturdun. Bölüm iki. Yeniden açılır önüm, önüme saçılır özüm. Aynen. Kanka lise diploma puanım altmış beş. altmış beş nokta altmış sekiz. Bitirmek için kaç? ellinin üzerinde mi olması gerekiyor? Ulan Allah'tan üniversitedeki diploma şeyi yazmıyor ha. Üniversitedeki mezuniyet puanım yazmıyor. Şöyle göstereyim madem abi o kadar elime aldım bakın anında mı? Anında size on sekiz sene okumanın neticesi abi. Hiçbir işe yaramayan, şöyle ben görünüyorum diye çıktı abi. Hiçbir işe yaramayan bir kağıt parçası. <laughs> Odanın kenarında duruyor. Dur bakayım şurada transkripte diploma puanım yazıyor olması lazım ya. Rezalet bir diploma puanıyla üniversiteden mezun oldum da. Ya iki nokta sıfır sekiz mi öyle bir şeydi yani. ikinin üzerinde olması lazım mezun olabilmen için. Benim de iki nokta sıfır sekiz miydi öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam.
iki nokta on üçte mezun olmuşum. Yok lan bir dakika dur. Birinci yarı yıl. İkinci, üçüncü, dördüncü. Sekiz tane yarı yıl olması lazım abi. Heh, yedinci yarı yıl. Okey. Aynen iki nokta on dört yine değişmemiş abi. iki nokta on dört. yetmiş sekiz. Kanka iki işte diyorum. iki nokta on dört. Normalde üniversitede dört üzerinden değerlendiriliyor. beş değil. Ve dört üzerinden mezun olabilmen için ikinin üzerinde olması lazım. iki nokta on dört ile mezun olmuşum abi. O da yani şöyle normalde dördüncü sınıftaki seçmeli derslerim olmasaydı zaten bir nokta seksenlerde falandı. Ya sadece benim bitirme tezi, bitirme tezi on A K T S. Yani normalde bir ders dört beş A K T S, bitirme tezi on A K T S'dir. Bitirme tezi olmasaydı, bitirme tezine geçtiğin zaman A A veriyorlar. O olmasaydı mezun olamıyordum abi.